Aa, merhaba beyler bayanlar, ben Uras.
Ben de Arda.
Ben de Hakan.
Ve bugün Minecraft Party oynuyoruz. Bildiğiniz aynı Rare gibi ama daha büyük mini game'ler.
Bunun ne olduğunu daha önce hiç bilmiyorum.
Ve şimdiki mesela parkur.
Ya sus, bunun ne olduğunu... Aa, öldüm lan.
Ve şu an parkur yapıyoruz ve ben pro olduğumu, benim pro olduğumu hepiniz görüyorsunuz tabi.
Ananı öldüm yine.
Ben bir gidiyorum.
Hayır, hayır, hayır düşmedim.
O ben bir gidiyorum.
Oh my gosh.
Hayır düştüm.
Oh yeah man. Oh yeah man.
Abi öldüm.
Oh yeah man.
Oğlum bu çok zor ya.
Hakan buzda, buzda mısın?
Oh yeah. Oh, oh yeah.
Hakan buzda mısın? Neredesin?
Aa! En başa düştüm.
Oğlum nasıl geçiyorsunuz bunu, çok zor.
Aa, yine en baştayım.
Çok kolay lan.
Oğlum hep şey buzun oraya gelince ölüyorum ya.
Oğlum çapraz git. Hepsini alıyorsun.
Buzun oraya...
Abi tam buzun oraya geçiyordum. Buzun oraya atlayacağım, bitecek ya.
Abi ya. Buzun oraya gelince bitiyor mu?
Hayır, bu, bu ama çok kolay sonrası.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah man. Oh yeah man.
Abi Hakan aynı yerde düştük ya.
Oğlum çok zor ya. Nasıl geçiyorsunuz?
Oğlum çok kolay bu. Biz Hakan'la bayağı gittik ilk kez.
Oh. Oğlum ben tam buzun önüne geldim, öyle düştüm.
Ben de.
Abi ya. Şu tekli atlamalar var ya, orada koşmaya çalışıyorum, ölüyorum. Abi gene düştüm.
Oh.
Buzdayım. Buz atlayışı.
Oh.
Pardon, buzun buzun öncesinde bir tane trap var orada ya.
Abi ya gene düştüm.
Kimse bitiremedi şu an.
Çünkü çok zor.
Bitiren ben olacağım oğlum. Herkese ben herkese fark atıyorum.
Abi.
Oh yeah man.
Oğlum Yaman ne?
Buzu geçtin mi?
Yaman ne? Kim Yaman kim? Yaman kim oğlum?
Yaman mı?
Yaman kim?
Oğlum oh yeah man dedim. Oha Kürt, nasıl anladın sen?
<laughs>
O Yaman anladım ben.
Oğlum ebeni ya. Şeyde düşüyorum. Buzun karşısında düşüyorum.
Abi! Hemen de
Uras
Oğlum ben de ben üç
Yaman.
senin düştüğün yerden geçtim.
kez buzun karşısına düştüm. Daha demin de buzun karşısına düştüm.
Oğlum Arda ben senin arkandayım. Abi beni arıyorlar ya, gerizekalılara bak.
Oh! Oh! <laughs> Mandalinamı yiyemiyorum man.
Abi ya tam geçiyordum. O Steve.
Yes yes Steve en sevdiğim.
Oğlum bu ne lan?
Abi Steve yeri kazacaksın ama kend, aşağını değil. İnsanları düşürmek için yeri kazacaksın. Yani sakın kendi altını falan kazma.
Ah kendi atımı kazıyordum. O herif ne haber Yaman? Herif Yaman ya.
Oğlum onun adı O Y man.
Olmaz o Yaman.
Hakan gel bakalım.
O Yaman.
Hakan'ı öldüreceğim. Bir dakika Uras sen daha gıcık geldin. Uras neredesin? Ha gel.
Ah!
<laughs> Abi hop düşüyordum.
Ben hala sonuncu değilim.
Ben de sonuncusun ama neyse.
Ananı altımı kazıyordum. Hayır düştüm. Ya babaannene balgam atayım.
Babaanneme niye balgam atıyorsun? Ay! Oğlum Arda ne yapıyorsun?
Bay bay. Oha nasıl?
Ölüyordum.
O Arda'ya bak, hilekar. Ben on dördüncü oldum.
Ben ölmedim hala. Oha herifin teki snowball atıyor her yere.
Ben bütün oyun boyunca Uraz'ı öldüreceğim.
Oğlum bir adam yüzde yüz kazandı.
Niye? O yüzde yüz kazan diye oraya ulaşabilirsin.
Abi kartopu atarsın oraya.
Evet, kartopu atabilirsin ki.
Hacı herifin teki şu an onu yapmaya çalışıyor.
Kartopuyla öldürürsün.
Ama yapamıyor.
Hayır oğlum, bu adam yapamıyor.
Öldü.
Uraz bay bay. Hadi be.
Abi! Herif son saniyede altımı kazdı.
<laughs>
Oğlum ya tam oluyor. Şu dokuzuncu oldum.
Beni izleyin, beni izleyin. Video güzel olsun.
Oğlum dokuzuncu oldum. Daha ne güzel olacak.
Oğlum adam çok iyi taktik yapıyor yalnız. Bütün şeyi kazmaya çalışıyor. Biz ilk bir şu adamı alalım.
Oğlum başka adam yok ki. He ezik.
Öldürdüm.
Noob'a bak. Herif sana küfrediyor yalnız şu an.
Hmm, hem buradayken Uras ne diyeceğini biliyorsun.
Arda yalnız şu an herif, herif sana küfrediyor.
Söyle bakayım. Arda, Uras söylesene oğlum.
Neyi?
Ne diyecektin?
Abi öldüm.
Neyi ne yiyecektin?
Beşinci oldum.
Yaman yiyecek.
Tamam hadi ben söylüyorum.
Oğlum ne diyorsun?
Bekleyin. Kapatma video. Uras Hexxit serisine son veriyor.
Ya vermeyeceğim.
Ya sus.
Evet, Hexxit serisi bitiyor çünkü Hakan ee, çok pro olduğu için bu konuda.
Ben başlıyorum.
Ee,
Ama Hakan başlıyor. Merak etmeyin.
ben seriyi bitiriyorum. Hakan pro olduğu için Hakan başlayacak. Ki bunu söylemeye e, dilim varmazdı normalde ama. Neyse işte. Oo, en sevdiğim Red Alert.
Ama bu ne?
Ee, bu video yüklendiğinde e, bundan sonra Hakan'ın videoları da gelmeye başlayacak.
Bu ne bu ne?
Oğlum yerde böyle kırmızı kırm böyle kırmızı olmaya başlıyor.
Evet, kırmızı şeyler var.
Mesela şu an kırmızı patlayacak bu birazdan mesela. Bakın patladı. Altta lav var. Ee,
Kıpkırmızı olunca mı patlıyor?
Evet, kırmızı olunca patlıyor.
oh, oh kırmızının üzerinde durdum. Ölüyordum. Oğlum çok zor bu.
O benim önümde patlıyorlar. Ne güzel, ne kadar tatlı.
Hiç tatlı değil. Ölüyorum.
Bence çok tatlı.
Çok, ne kadar zor bir oyun oğlum bu.
Oğlum ya. Biz proyuz, alırız bu oyunda.
Oğlum ne kadar zor bir oyun bu.
Düştüm.
Uraz, Uraz arkandayım. Uraz
yirminci oldum.
Ha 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 ha.
öldün mü?
Oh my god.
Uras öldü.
Hayır.
Uraz ben ölmedim, beni izleyin.
Oğlum ben çok iyi gidiyordum lan. Dört kere ölümden.
Abi öldüm ya.
<laughs> Kaçıncı oldun?
E, ben onuncu.
Ben on dördüncü oldum.
Bu arada ben Hexxit serisinde sekiz bölümü ardına çektiğim
Herkes ölüyor.
Hakan sesin gelmiyor, bunu da söyleyeyim de.
için nasıl sesim gelmiyor?
Ya az geliyor yani.
Server is restarting.
Abi şaka mı bu?
Hayır, bir daha girebiliyorsunuz. Sırf bir restarting. Ha yok. Evet, server is restartingmiş.
Ne, ne yapacağız? Bed yaptım ben.
Oğlum böyle connection lost oldu. Ne oldu? Ne yapacağız şimdi?
Bitti. Server restart diyor.
Ben girdim server'a.
Ben de girdim.
Ben de girdim.
Slash hub yazın.
Tamam. Bire girelim.
Bir mi?
Evet. Ben bire girdim.
Bir, girdim bire.
Ben de girdim.
Ben de girdim. Ee,
Hakan, ay Uraz bir starın var. Benim iki. Oğlum bunlar çıkıp adam yetmiş dört kez e, bütün hayatı boyunca kazanmış.
hayır, o bu serverda kazandı.
Evet işte. Ya bak benim de iki mesela, ben geçen sefer ikiyi kazandım.
Ya susun tamam bir durun.
İşte sen birde kazandın. İşte hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var ya.
Ne? Evet.
İşte sen birde dokuz tane, iki tane kazandın.
Evet zaten birdeyiz.
İşte ikiye girseydik o gözükmezdi.
Evet.
Ya tamam bir durun ya, ben diyeyim mi diyeceğimi.
Evet.
Ha ne diyeceğim?
Bu arada ben sekiz tane bölümü ardı ardı çektiğim için biraz hatalar olabilir söyleme kısmında yani.
Ha, şu an videodayız. Tamam şimdi anladım.
Uras şey yapmış, bitirmiş falan, final vermiş demiş olabilirdim. O yüzden buna aldanmayın. Hepsi eski videolar.
<laughs>
Tamam.
Ve bu ne?
Ve Smoke Monster. Avoid the Smoke Monster. İşte bu kadar.
Bu nedir?
Şimdi acayip havalı bir şey.
Oğlum bir tane böyle Smoke Monster çıkacak.
Bak acayip havalı. Dünyadaki en havalı şeylerden biri.
Acayip havalı abi.
Ve işte o, öldüm lan.
Ananı balgam.
Çok zor.
Ananı.
Aa, ne oluyor?
Oğlum direkt içime girdi lan. Direkt öldüm ben.
<laughs> İçine girdi.
Yo, ben ölmedim. Aa! Ben hala oynuyorum.
Abi otuz birinci oldum.
Aa, Hakan.
Üçüncü oldum. Üçüncü oldum.
Arda otuz birinci oldum.
Kaçıncı oldun?
otuz bir.
Oh yeah. Oğlum Steve bu benim oyunumdur söyleyeyim.
Ne? Abi gene mi Steve ya? Neyse ben.
Abi geçen sefer ben beşinci olmuştum, özür dilerim. Bu benim oyunum değil. Benim şey böyle yerde gold bloklar var, o benim oyunum işte.
Bir dakika, nasıl kazıyorduk?
Arda geber.
Gel lan Uraz, yine mi seni öldürmemi istiyorsun?
Ananın.
Ben yine klasik bütün bütün o şey oyun Uraz'ın peşindeyim.
Ben Hakan'ı öldüreceğim.
Uraz gel bakalım.
Hakan'ı öldüreceğim
Arda şunu öldür ya.
Bir saattir ders çalışıyorum.
ben.
Doğru düzgün bu kez seni öldüreceğim.
Oğlum Hakan'ı öldürelim gel. Ah, ah düşüyorum. Ah düşüyorum.
Öldüreceğim.
Oh ye Nubistanlı, Nubistanlı.
<laughs> Nubistanlı ne be? Oh yeah man.
<laughs>
O ye man. Bu <laughs> Uraz'ın o yeman'ı yaman olarak anlaması zaten.
Oh domuz kafalı Süpermen.
Akıllara zarar, epik bir davranıştı.
Herifi aldım. Şimdi Arda seni de alacağım. Hop. Hop. Oh my god.
Evet beyler bayanlar, bu arada şey devam ediyor. E, C V G A.
C B G analı.
Ya oğlum C B G A server'ın adı, sen neyin kafasındasın?
Ha sizin o.
Yani pardon, Supercraft Bros yani. Anladım.
Yani ben onu oynayamıyorum.
Oğlum C B adam server'ın adını söylüyor herif yani.
Ben onu oynayamadığım için o seride beni göremezsiniz.
Evet Hakan yok. Mert var işte, konuk oyuncuları falan gördünüz.
Ve ben proyum.
Sina var genellikle ya. Supercraft Bros'ta genellikle Sina'nın en çok olacağı seri olacak herhalde.
Huh.
Oha nasıl ölmedin?
Sen nasıl ölmedin?
Öl.
O herif beni kar topluyor.
Sen ölmedin mi?
Hayır.
Hayır tabii ki ben ölmedim.
Oo ben çok dayanamazsın sanmıştım Hakan. Ha, ölüyordum. Ha, ha.
Oh my gosh.
O Hakan neredesin sen? Seni öldüreceğim. Ha, Hakan'ı gördüm galiba. Yok, görmemiş.
Hakan'ı öldürelim.
Oh yeah man. Beni öldüremezler.
Oh Yaman, gördüm seni Yaman.
Oh yeah man.
Ha Hakan gel bakalım. Aa!
Abi kendi altımı kazdım.
Öldür oğlum sen.
Abi kendi altımı kazdım.
Eee.
<laughs> Koşma.
Oğlum kartopu atsana.
Oğlum birisini kovalamak bu oyunda amma zor ya.
Oğlum öleceksin şimdi.
Oh. Durdum yanlışlıkla.
Of. <laughs> Oğlum.
Hakan ya abi.
Oha oha oha.
Ben kaçıncı olmuşum? on dördüncü. Gene mi?
Ananın nininin oğlu.
<laughs>
<laughs> Oo!
Aa, aa.
Herif yalnız şu öldürüyor seni son saniye.
Of Hakan ultimate parkur.
Aa, aa.
Oh my godness.
Aa öldüm ya.
Hakan is the best.
Ben kazandım.
Evet. Abi bir saniye sonra kazanıyordum.
Ben kazandım.
Oh, red light green light.
Oo bu çok zor.
Bu çok
Bu ne?
Bu çok zor.
güzel.
Bu, bu oyun hileli yalnız. Bu
Bu oyun çok
Bu ne?
gerçek değil.
güzel. Burada e, şeyler var.
Bu ne?
E, yünler var. Yünler yeşil olduğunda gidiliyor. E, sarı olduğunda yavaşlıyor. Kırmızı olduğunda duruyorsunuz. Tabii ama e, sarıda dursanız bile bazen olmuyor.
Hüseyin. Hüseyin.
Yes ben yaptım.
Abi ben durmuştum ya. Hilelere bak.
Hüseyin. Hüseyin Abraham. Abraham. Abraham.
Abi ya yürümüyorum, yürümüyorum.
Ah!
Beni şey geriye ışınlıyor ya.
Oh! Abraham. Abraham koşuyor Abraham.
Abi on dokuzuncu oldum ya.
Abraham. Abraham.
Bitirdim. Yes. Ben kazandım.
Oğlum kaçıncı
İyi bok yedin.
Kaçıncı oldu? Abi kazanmamışsın sen.
Ben ben yani bitirdim yani onu söylemiyor.
Hayır abi sen ama ilk bitiremedin.
İlk bitiremedim ama.
Ben yirmi beşinci oldum.
Ben oğlum ben on dördüncü oldum. Şey gene.
Hayır, beni yendiniz.
Ben de you came first yazıyor ama birkaç adamla birlikte.
Ha, ben bunu anlamadım.
Ama sana bak puan vermedi. Oye ben bir puanım.
Benim adım niye yok?
Sen çünkü hiç kazanmadın.
Yo, ben bir puan kazandım bir kere.
Evet doğru, bir puan kazandı.
Ne zaman?
O kazandı ya Speed'de kazandı.
Ha doğru. Abi ama ben e, C ile başladığım için.
Bana ne ya?
<laughs> Bak.
Ben niye kazanıyorum?
Aslında beni de attı bak. Ben de artık gözükmüyorum. Başka bir herif girdi çünkü.
Ya of ya.
Bu kez kazanacağım oğlum. Abi parkur olsun ya. Parkur en güzel.
Oğlum at yarışı olsun. At yarışını seviyorum ben.
At.
Ve at yarışı. Hadi.
Yes, bu da güzel.
Bu ne?
Oya mayın. Bu pressure plate'ler mayın patlıyorlar.
E, mayın onlar, mayınlara basma. Üstünden de atlayamazsın.
Okey man.
Niye atlanıyor?
Hack olma. Üstünden genellikle atlayamıyorsun.
Abi atlıyorsun. Sen Skydaz'ı izlemişsin. Skydaze öyle diyor Deadlocks. Ama öyle değil. Abi.
Oha, yalnız ben durduk yere öldüm.
Oğlum atlayınca çok zor bu oyun ya.
Oğlum ben geçiyordum hadi be.
Hadi be.
Bu ne?
O Diamond Mine. Bu en sevdiğim şey.
Da, abi bu çok zor.
Bu ne ki?
Diamond bulmaya çalışıyorsun.
Diamond ve Emerald.
Ve çok kolay, ben hep buluyorum. Başladı mı? Ha.
Emerald buldum.
Tamam, Diamond ve Emerald.
Diamond da buldum.
İkisini zaten e, amaç en çok toplanan, toplayan.
Oğlum ben hiçbir şey bulamadım lan.
Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Oğlum ben hiç bulamadım lan.
Bir tane daha buldum.
Burası ne bereketsiz yermiş.
Oo. Cevher buldum.
Oğlum ben üçüncüyüm.
Hop. Ben bir tane daha buldum.
Oğlum ben sonuncuyum, hiç bulamadım be.
Oo, üç tane daha buldum.
Oğlum ben sadece beş tane bulabildim.
Oo, biraz daha buldum. Oo, biraz daha buldum.
O Emerald, Emerald almalıyım.
O biraz daha buldum.
O Emerald aldım. Emerald'ı aldım.
O biraz daha buldum.
Oğlum söylemene gerek yok, tamam. Ben on tane buldum.
Ben e, ben bakayım, ben yirmi beş tane buldum.
Oha.
Ben on beş tane buldum.
Bak, bak istersen scoreboard'a. Abi bitti ya.
Hadi be, kaçıncı oldum?
Ben yirmi bir tane buldum. Oo, oo parkur yes.
Ya iyi, iyi, iyi.
Oy of ya.
Oğlum çok güzel.
Bu çok güzel de başaramıyorum.
O ben beşinci olmuşum. Yok.
Abi başarırsın ya. Ben buzlu yerde atlamak istiyorum sırf.
Abi kaçıncı olduğunu yazmıyormuş. Oğlum niye bu kadar zor bu parkur ya?
Birinciyim. Bak taktik yan yan sıçrayacaksın.
Oo!
Abi ben de öyle yapıyorum da bir şeye yaramıyor yani. Bir boka yaramıyor sonrasında.
Ya nasıl?
Oo!
Skydaz de öyle sıçrıyor.
Ay Skydaz değil şunu. Skydoes Minecraft.
Skydoes Minecraft.
Sky Dez bir kere anladı.
Skydoes Minecraft da böyle sıçrıyor. Arda öyle dememi istiyor. Skydaz deyince sinirleniyor. Skydoes Minecraft demem lazımmış.
Abi Skydoes Minecraft adamın adı yani.
Sky, evet adamın adı Skydoes Minecraft. Adam falan değil yani. Skydoes Minecraft.
<laughs> Adamın adı değil. Adamın adı Adam onu biz.
Oğlum ne konuşuyorsunuz lan? Ben burada at kafası başındayım.
Ya.
Hadi buz atlayışına geldim.
Abi.
Ya buz atlayışına gelmiştim.
O boat race.
Bu nedir?
Bu çok zor.
E bu bot yarışı. Kütüklere çarpma.
Oğlum kütükler hareket ediyor. Bu çok zor.
Woo!
Bam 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 bam.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Arda yan yanayız.
İkinciyim.
Ben birinciyim.
Hayır ben ikinciyim.
Ben birinciyim, beni görüyorsunuz.
Ben Arda ben senin içindeyim şu an.
Ben birinciyim, beni görüyorsunuz. Ortadan gidiyorum.
Yo, ben seni görmüyorum.
Oğlum ben senin ya, içindeyim şu an. Ben tamamen, hatta ben seni geçtim. Hayır. Geçiyorum. Geçiyorum seni.
Dördüncü oldum. Üçüncü oldum.
Oğlum ben birinci gidiyorum.
Oğlum ben de arka yanındayım.
Anana oyun takıldı.
Oha! Ben de ışınladı.
O kütüğün içinden geçtim.
<laughs> Birinci gidiyorum. Oha çok zor burası.
Kahretsin.
Hayır birinci ben gidiyorum.
Hayır! Abi!
Çarptım, çarptım.
Ya birinci gidiyordum ya.
Hayır çarptım, çarptım ya. Abi en iyi ben gidiyordum.
Oğlum.
Oğlum en iyi ben gidiyorum.
Hmm, çok zor ya.
Ben birinci.
Hayır ben birinci gidiyordum Hakan.
Ben birinciydim.
Oğlum Hakan birinci gidiyordu. Ben Hakan'ı gördüm.
Altta biri yazıyordu bende.
Sen lagda kalmışsın.
Hiçbir yerde bir falan yazmıyor ki.
Hayır yalnız. Şeye bak.
Ha evet ben bende de bir yazıyordu. Eşittik demek ki. Yani ikimiz de durmayınca eşit oluyoruz yani.
Oğlum ya çok zor bu.
Ben bir aradan da mandalina soyayım.
Oha on yedinci
O
On birinci oldum.
oldum ya. Oğlum bunun...
ben dokuzuncu oldum.
Oha bu ne? Ha ladder art.
Abi çok zor ya.
Bu neydi?
Oğlum çok zor hakikaten.
Kırmızı patlaması. Kırmızılar patlıyor.
Ay.
Oğlum çok zor bu.
Dön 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 dön. Tamam ben bu oyunun taktiğini buldum.
Ne?
Sadece yürü.
Oğlum hayır zıplayınca daha güzel.
Yürümek önemli bu oyunda şu an. Ama ben de isterseniz Ultimate parkur güçlerimi gösterip zıplayabilirim. Uraz altında kırmızı var. Uraz. Uraz.
Farkındayım.
Uraz.
Farkındayım. Ho.
Nasti. Varahın nasti. Varahın nasti. Arapça konuşuyorum. Arapça öğrendim.
Ha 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 ölüyorum.
Hayır düştüm.
Hadi be zıplayamadım ya. Gene on dördüncü oldum abi.
on yedinci oldum.
Bu nedir? on dört on dört on dört yani.
Ben on yedinci oldum.
Oğlum bu ne? Ya bitti ya.
Oğlum orada
Kaçıncı oldum? Dördüncü oldum.
abi ya çok zor bu.
Ben dördüncü oldum.
on dördüncü oldum gene. Oh yeah, havalı canavar.
Abi çok zor bu ya.
Ben bunda bayağı iyi oynuyorum yalnız.
Ben çok kötü oynuyorum.
Ben de.
Ben berbatım.
Oğlum seni direkt öldürüyor, çok kötü. Aa en kolayı geldi. Ha ha öleceğim.
Ha ölme. Oha! Ölmedim.
Oğlum ya.
Değmedi ki bana.
Oğlum çok hızlı dönüyor.
Ben de değdim.
Ben öldüm. Hem de direkt.
Herkes öldü mü?
Oğlum kaçıncı oldu? yirmi ikinci oldu.
Oğlum şimdi bitirecek bu onları oğlum. Yarısı bitecek zaten. Bakar mısın oğlum?
Oğlum zaten iki kişi kaldı.
Hayır, dört kişi, beş kişi kalmış.
Ha beş, altı kişi.
Oha bir tanesi daha gitti. Ha yok gitmemiş şu an.
beş kaldı.
Hop şimdi bir indirse hepsi gidecekti de indiremedi. Ya en kolayı ya bu.
O en kolayı dedin, öldün amına.
<laughs> Evet.
Sen öldün yani.
Biliyorum. Ama en kolayı bu. Oğlum uçtan gitmek lazımdı. Ben uçtan git. Oo şu öldü bak, şu öldü. Aa ölmedi.
Abi bu ne ya?
Oo hepsi gitti.
Bundan nasıl kurtulmamızı bekliyor?
Oha herif nasıl kurtuldu lan?
Tamamen şansına bir şey yani.
Oğlum herif iki kişi kaldı yalnız şu herif bayağı...
Oha öldü. Herkes öldü. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Wow. Yes! Benim oyunum. Benim oyunum.
Bu ne?
Zıplayamıyorsun aşağı. T N T run bildiğin.
Ama zıplayamıyorsun.
Aşağıdakiler gidiyor.
Zıplayamıyorsun sen. Manyak zor bir şey bu arada.
Evet yani.
Ya, tamamen T N T run beceriklerini unut yani.
Evet, refleks, e, refleks gerektiriyor.
Refleks gerektirmiyor yalnız bu.
Ne bileyim, sen öyle diyorsun ya.
Hepsi bende var.
Ben öldüm.
Ben hala ölmedim.
Ama zıplayamamak çok kanser bir şeymiş.
Oğlum benim durduğum yer yok oldu. Benim durduğum yer yok oldu. Arda sen de öldün.
Oğlum sekizinci oldum ben.
<laughs> Beşinci oldum.
Oğlum çok zor.
Oğlum yalnız zıplayamayınca katil olasım geldi benim.
Oğlum zıplayamayınca bitiyor.
Şu adama bak. Oğlum bu adam nasıl gidiyor?
O da öldü zaten.
O da öldü ki.
Oğlum Şerif havada duruyor lan.
Oha herif hack.
O abi çok zor.
Oh yeah, horse race.
Bu, bu at yarışı çok.
Bu at yarışı çok zor ama çok zevkli.
Bunu nasıl yapacağız?
Normal dümdüz at kullanır gibi.
At kullanıyorsun zaten.
Attı gıdık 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 attı gıdık gıdık gıdık.
Üçüncüyüm.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ben sonunculardan biriyim.
Hadi oğlum. Hadi yavrum. Bastır yavrum.
Abi tam gidiyordum. Çok iyi gidiyordum.
Bastır yavrum.
Oğlum nasıl geçiyorsunuz bunu? Çok zor.
Hadi yavrum.
Oya geçtim hemen hiç düşmedim.
Ben de geçtim.
Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi oğlum.
Uras arkandayım.
Sarı Şahin. Öldü.
<laughs> Kardeş.
<laughs>
Oğlum ben çok iyi gidiyorum.
Ben dismount yapmak istiyorum.
Uras arkandayım, öldüm.
Oğlum ya. Oğlum bu at bir küçücük
Come on bebeğim.
Uras seni gördüm.
W'ye basıyorsun ölüyor.
Come on bebeğim.
O Uras seni geç, geçtim. Hayır eşit, eşitiz. Uras arkandayım.
Come on. Come on.
Uras hemen arkandayım.
Aa!
Hayır geçeceğim.
Abi Uras arkandayım bak.
Ben yirmi birinci oldum.
Abi ben geçtim, ben geçtim.
Ya Uras ya buradayım. on birinci oldum.
onuncu oldum. Ha, ha bu en sev en zevklisi bu, en zevklisi bu.
Yes, benim benim oyunum benim oyunum. Bu bütün Minecraft partileri.
Arda hepsi de senin oyunun yani.
E, elinize bir
Hayır,
Oğlum anlatın da ne olduğunu anlayalım.
tane e, wool a, dur anlatıyorum.
hayır benim oyunum derken bu çok güzel bir oyun yani.
Elinize bir tane wool geliyor. Onun dışındaki wool'ların hepsi yok oluyor.
Ya niye söylemediniz ya?
Ve çok zor.
Oğlum adam gibi söyleseydiniz ya şunu.
Oo. Hop hepsi düştü. Hadi be.
Hayır.
<laughs>
Ben yaptım sonra aşağı atladım.
Oğlum ben gene yaptım. Oğlum oyun çok zevkli. Çok seviyorum ben bunu.
Oğlum herkes hayatta ya. Ben de ölmeyecektim. Uras sen devam ediyor musun?
Ediyorum.
Oğlum şu clay çok zor ya bunu bulmak.
Red. Uuu, son saniyede.
Seni göremiyorum. Göremiyorum Uras, seni gördüm.
Lime. Uuu. Yellow.
Wow.
Oğlum bu yakınında olmayınca kaybediyorsun direkt.
Wow.
Purple.
Herkes öldü.
O az kaldı.
Uras dört kişi kaldınız hadi. Hadi Uras. Oh, Uras dört kişisiniz hala. Kimse ölmedi.
Hu.
Oh. Oh Uras üç kişi.
Düşüyordum. Hayır abi, oha.
Hayır. Uras ne yaptı?
Oha.
Hayır.
Oha yani direkt yok oldu.
Yes, yes benim oyunum.
Ay Arda bir daha senin oyunun nereden yok edeceğim.
Oğlum hepsi senin oyunun. <laughs>
<laughs> Tepkinizi merak ettim.
Hepsi Arda'nın oyunu.
Tepkinizi merak ettim.
Ben bu sefer sonra zıplamayacağım.
Ben hep zıplıyorum. Abi ya.
Bak sen gittin. Mesela zıplamayınca gitmiyorsun.
Evet.
Hüseyin! Hüseyin!
<laughs> Şey.
Hüseyin!
Ya abi duruyorum ya.
Oo. Oğlum zıplayınca gidemiyorsun.
Aa! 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 Aa!
Abi herif kazandı ya. on birinci
Dördüncü oldum. Balgam atayım suratınıza.
Oğlum on birinci oldum ya.
Ya.
O at yarışı gene.
Oğlum ben çok ben bu benim oyunum.
Senin oyunun mu? <laughs> Hayır bu benim oyunum. Bu bir takım oyunu. Hadi be başlayamadım. Oğlum kaybettim ben, başlayamadım çünkü.
Oğlum ben önümdekileri göremiyorum.
Ben çok iyi başladım.
Ben yolu göremiyorum önümdekilerden.
Oğlum benim önümde herkes benim önümde şu an. Ben en arkadayım.
Ben çok iyi başladım oğlum.
Orada seni gördüm.
Oğlum ben çok kötü başladım.
O iğrenç sikinin ne?
Of manyak bir dönüş. Of Hakan'ın yanındayım. Hakan'ı geçiyorum.
Yes ben bu ben burayı biliyorum. Sağdan gideceksin burada.
Hayır soldan gidiyorum.
Yes lava lava da takılmadım.
Ben de takılmadım. Hiç takılmıyorum ki zaten.
Yes buraya da takılmadım.
Oğlum bu çok zor. Takıldım ben.
Dördüncüyüm, dördüncüyüm.
Abi sonuncuyum.
Üçüncüyüm, üçüncüyüm.
Oğlum ben önümü göremiyorum.
Hadi, hadi at, hadi at.
Abi takıldım ya, sonuncu oldum
Bastır oğlum.
At.
ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Üçüncüyüm.
Oğlum ya
Son
Adamı
sonuncu oldum.
düzlükte.
daha geçmek üzereyim ama
Son düzlükte
Bitti bitti.
yok.
kaptırıyor.
Üçüncü bitirdim.
Bitti ya. on dokuzuncu oldum.
on birinci bitirdim.
Scoreboard'a bakın isterseniz. Üçüncü bitirdim.
Ben de on birinci.
Abi ben...
Yes, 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 yes.
Ya gene mi Steve? Hakan seni öldüreceğim direkt.
Ben, ben, ben de direkt Hakan, ben direkt Uraz'ı öldüreceğim. Uraz gel.
Hayır oğlum beni öldürmeyin. Ben zaten kötüyüm.
Oğlum ben oynamayı bilmiyorum.
Abi sen daha demin kazandın.
Ben bu serverda ilk defa oynuyorum ama.
Oğlum zaten server, server'ın bir özelliği yok ki.
Oha.
Spleef yani. Bilindik bir şey.
Oo, birileri beni öldürmeye çalışmış.
Aslında seni öldürmeye çalışmamıştım orada. Oha full böyle bir şey kazdım ben buraya.
Oo, herif pro lan, herif pro, herif pro.
Ananın ya be. W'nun ağzına balgam atayım ya.
Herifi aldım. Herifi aldım, ben proyum.
Uraz gel bakalım. Hakan öldün mü?
Oğlum W'm bozuldu diye öldüm.
Oğlum herifi teke tek yaptık, herifi aldım. Oğlum bu bunun taktiği kaçacaksın. Hep.
Oğlum hep bunu oynayalım lan.
Oynayabiliriz aslında serverlar.
Olmuyor ki.
Oğlum hep bunu oynayabiliriz aslında da.
Bu çok eğlenceliymiş.
Arda sakın öldürme beni.
Ya öldüm.
Eee?
He.
Abi arkaya düştü Uraz'ı öldürmeye çalışıyorum.
Oğlum ben kazandım.
Olamaz, heriflerin hepsi buraya geliyor. Oh my god. I'm dying.
Uras bir adam senin peşinde.
Farkındayım.
Yok, hiç kimse senin peşinde değil, yalan söyledim.
<laughs> Öyle mi?
Abi bir dakika bekleyecek miyiz ya?
Oğlum bir dakika boyunca dayanırım ki ben. Sky Doors.
Uras biri sana tecavüz etmeye çalışıyor.
Sky Doors Minecraft. <laughs> Oğlum Sky Base'de ne olacak?
Onun adı bir kere Sky Does.
<laughs> Sky Doors Minecraft. Oğlum ben yalnız kazanacağım bence.
<laughs> Bu copyright copyright'e girmiyor mu?
Sky Doors Minecraft.
Şarkı söylemek. Uras.
Söyleyemiyorum, ne yapayım, benim suçum.
Sky'da does.
Oğlum sen, sen adını söylüyorsun. Kürt niye adını söylüyorsun?
Söyleyemiyorum ki.
Hayır, Arda'ya diyorum. Ben Sky Does dedim.
Abi! Herif aldı beni son saniyede ya.
Oo!
Oğlum ya. Yedinci oldum. Adamın teki ikinci oldum yazmış. Ama oyunda beş kişi var.
<laughs>
Fail yani. Tam bir fail.
Ölsenize ya.
Oğlum yedi saniye sonra bitiyor zaten.
Tamam, yedi saniye sonra bitiyor zaten.
Oğlum ya öf. on dördüncü mü oldum?
Ve bitti.
Bit. Bit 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 bit. Bitti.
Güzel bir oyun olsun lütfen.
Hadi. Bitti.
Ya abi.
Oo, chicken game.
Bu ne?
Burada bak e, böyle yumurtalar, ay chicken'lar falan var. Üstünde artı bir puan yazanlara vuracaksın.
Eksi minus'lara vurmayacaksın.
E, eksi minus'lara vurmayacaksın aynen.
Onlar senin yarım puanını ya otuz puan aldıysan on beşe düşürüyor seni.
İnekler üç puan mı?
Evet. Üstlerinde yazıyor zaten.
Oğlum ben burada düşmüşüm
Abi
Oğlum inekler
ya.
inekler steroid, steroidleniyor yani.
ne yapmış? Oğlum inekler çıldırıyor.
Evet.
Oğlum inekler tekte olmuyor mu?
Steroidli inekler.
İnekleri inekler farklı kafayı yaşıyorlar.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli bir oyun bu. Ben kazanıyorum. Kazanıyor. Ben kazanıyorum.
Ne?
Evet.
Uraz birinci.
Oha, oha gerçekten orası her şimdi değil.
Ey Mines'e vuruyordum.
Minus'a vurdun mu bitiyor oyun. Direkt kaybediyorsun yani.
Evet ben vurmadım bunları.
İlk başta vurursan bir şey olmaz da.
Oha Hakan, ben Mines'a vurdum diye Hakan'ın da arkasına düştüm.
Oğlum minus'a vurunca e, on, hadi be. İkinci oldum ya. Bir puanla.
Oğlum bende de lagda.
Abi.
Neyse. O zaman e, bir video ile beraberdik. Güzel abone olmayı, olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.